Bu takvimin nasıl doğduğunu anlatan bir efsane, Kaşgarlı Mahmud'un 11. yüzyılda yazdığı ünlü eseri Divan-ı Lügatit Türk'te yer alır. Efsaneye göre, Türk hakanlarından biri, geçmişte yaşanmış büyük bir savaş hakkında bilgi almak ister. Fakat halk hangi yıl olduğunu hatırlayamaz. Bunun üzerine Hakan, yılları birbirinden ayırt edebilmek için her yıla bir ad vermeye karar verir. Ilısu Nehri kıyısında ava çıkan Hakan, hayvanların nehre sürülmesini emreder. Hayvanlar nehrin kenarında sıkıştıkça, birer birer suya atlamaya başlarlar. Hangi hayvan önce geçerse, yıl onun adıyla anılacaktır. İlk atlayan sıçan olur. Ardından öküz, pars, tavşan, ejder, yılan, at, koyun, maymun, tavuk, köpek ve son olarak domuz gelir. Böylece bu sıraya göre yıllar adlandırılır. Bu sadece bir adlandırma değil. Aynı zamanda her hayvanın temsil ettiği yılın karakterine de bir gönderme olur. Şimdi hep birlikte